Sıfırdan milyonluk eticaret markası kuruyorum. Üçüncü gün. Üçüncü günümüzde ürünlerimizi önce bir topluca fotoğraf çekiyorum. Bakıyorum, beğeniyorum ama bitmedi. Çekiyorum, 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 beğenmiyorum, yan çekiyorum. Bu sefer bakıyorum, beğeniyorum. Şimdi sıra çektiğim fotoğrafları S D kartımdan bilgisayarıma aktarmakta. Hadi aktaralım. Çektiğim fotoğrafları bilgisayarıma aktarıyorum. Ee, bugün çok bir şey yapamadım aslında ama gene de güzel bir gün geçirdim. Biraz yoğundum. Ondan dolayı seriyi vakit az ayırabildim. Gene de ürünlerimin fotoğraflarını çektim. Bugün gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gösteriyorum. Gayet güzel bir gün geçirdik gene serimiz için ve videonun sonunda şu var. Üçüncü günün sonunda göstermek istediğim şey bu gözlük. Bu gözlüğü normal güneş gözlüklerinden ayıran şey bu gözlük müzik çalabiliyor. Evet, yanlış duymadım. Müzik çalabiliyor. Bu gözlüğü istersen spor yaparken takabilirsin, koşu yaparken, istersen sahilde güneşlenirken takabilirsin. Dokunmatik bir yan tarafa sahip. Üzerine mikrofonu var. Şarj edilebilir bir gözlük. Bluetooth'una bağlayıp istediğin gibi müzik dinleyebiliyorsun. Ses kalitesi de gayet iyi. Serimizin devamında bunun gibi ürünleri incelemeye devam etmemi istiyorsan beğen, takip et ve yorum atmayı unutma. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde gün üçü bitiriyoruz. Hoşça kalın.